Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Sevimli Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ezgi.
Ben de Gizem.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, sizlerle karşınızdayız. Diyeceksiniz ki e, yani okul zamanı video çekiyorsunuz. Çünkü normalde hafta sonu şu anda. Ama biz arkadaşlar azıcık hasta olduğum için ben yani o yüzden kardeşim de gitmedi okula. Belki de kardeşimle de hastalık bulaşır ondan da sınıfa.
Hı.
O yüzden arkadaşlar kardeşim de gitmedi. Böyle sizlerle çok güzel bir ve çok güzel e, bir oyuna karşınızdayız. Çok eğlenceli bir oyun.
Aynen, çok güzel bir oyun.
Ve çok güzel arkadaşlar, pamuk şeker. Aa, yeni birisi de katılmış.
Ben de göstereyim şöyle bakın.
Üç kişilik bu galiba ya. Bakayım. Yok, dört kişi. Yanımızda birisi geldi. Arkadaşlar bu ne? Bu çok güzel bir şey geldi. Allah. İki kere zıpla.
Hmm.
Bak iki kere zıplayınca bak böyle uzağa zıplayabiliyor.
Aynen.
Yükseğe. Çok güzel ya bu. İçmek isterdim. Pamuk şeker şelalesi mi ne bilmiyorum. Şimdi Taykon'umuza dönelim.
Yok, lollipop mu ne?
Kendi
Bak neredeyim, beni bu.
Neredesin? Ha, buldum, ağacın üstündesin. Arkadaşlar ben açtım dropper'ı. Keşke sen de açsaydın.
Burası senin mi? Ben açtım.
Neyi? Hayır açtın da şey yapsaydın.
Burası benim mi?
Evet de keşke şu dropper'ı alsaydım bedavadan. Alsana şunu.
Hmm.
Ben aldım, iki bin beş yüz yirmi T L'm var. O çocuğun da iki bin yüz altmış T L'si var. Beni geçemez. Ama şimdi dropper alacağım, geçebilir. O yüzden.
Ben de bari azıcık bekleyeyim.
Evet, o beni geçti.
Param da olsun.
Şöyle arkadaşlar, çok eğlenceli ve çok güzel bir şeyler var. Birisi bak senin dropper'ında. İnşallah para çalınmıyordur. Ben bir bakayım. Şarkısı da çok güzel arkadaşlar.
Aynen.
Para çalınmıyor ya. Aa, bak aga be. Keşke çalınsın.
Keşke ben senden para alırdım.
<laughs> Aynen.
Benim param yok şu an.
Dropper. Uf, şu anda fakir oldum arkadaşlar. kırk T L.
Tamam.
Tamam.
beş yüzlük bir şey var. Alalım.
beş yüzlük şey alma. İlk önce dropper alacaksın. üç yüz T L'ye.
Yapalım.
Senin yirmi T L'n var şu anda. Ben bakabiliyorum. Ben söylerim senin paranı. Kaç kişilik ya bu? Ben bakayım az. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar adam öldürüyorum.
Her zaman ilk önce dropper alın arkadaşlar. Dropper almazsanız paranız çok yavaş artar.
Git.
Az daha açayım ya. Sizlere pek be-, belki gelmiyordu.
Öldüm.
Çok yavaş artar.
Arkadaşlar biz hemen paramızı çoğaltıp geliyoruz. Arkadaşlar ben bayağı bir şey yaptım. İkinci kata da başlayacağım şimdi.
Aynen.
on yedi bin T L'm var. Hatta on sekiz bin.
Hemen bakalım. Almışsın.
Arkadaşlar bayağı.
Açar mısın kapıyı?
on sekiz, bekle hemen açıyorum. Arkadaşlar başka kişiler de geldi.
Olsun, canım da yükselmiş olur.
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar bize bayağı saldırmaya başladılar şu karşıdakiler.
Aynen ya.
Birisi daha katıldı.
Ben kendime iyice bir şey yapayım yoksa kötü olur.
Uf, kılıç aldım. Şimdi gelsinler ya. Şimdi gelsinler hadi. Hadi arkadaşlar bakalım. Şimdi gelsinler. Kılıcımı açtım.
Aa, bir şey oldu. Olmadı ama galiba ben şöyle alacağım.
Şimdi gel. Şimdi gel.
Bak senden ben kılıç alacağım ki bana gelirlerse.
Of, öldürdü.
Arkadaşlar ben
Gizem az bir gelir misin yanıma? Arkadaşlar şimdi.
ben de senin kılıcından aldım.
Gel Gizem. Neredesin? Heh.
Buradayım.
Gel karşıma.
Ne oldu?
Ben niye öldüm? Arkadaşlar bakın.
Ya nasıl yaptın?
<laughs> Ben yaptım. Bak şimdi yaptım.
Bu ne? Bu ne ya?
Merhaba Gizem. Onunla yaptım. Kılıcı da al benden.
Ne güzel bir şeymiş bu.
Lan ya Gizem ölüyorum ya. Yapma ya.
Ya ben kendi halimi yapmak istiyorum. Heh, buradan geçeyim o zaman.
Paramı da tutayım da. Burada ha tamam. yirmi bin T L'm var. Dropper'ları da kuralım da.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım.
Ice cream drop'u.
Şu kılıçtan alacağım ben.
Çikolata drop'u. Arkadaşlar biz hastayız. Benim sesim de sizlere değişik geliyordu. Lütfen like atın arkadaşlar kanalımıza.
Merhaba.
Ay, merhaba.
<laughs>
Ve abone olun.
Kollarım çıkıyor.
Hayır hayır hayır, git Ahmet, git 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 Ahmet. Kılıcımı almadın.
Arkadaşlar.
Tamam şimdi gelebilirsin Ahmetciğim. Şarkı çok güzel yalnız.
Aynen. Çok beğendim ben de.
Ben açmadım. Aa, aa, gel bekle gel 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 buraya gel gel gel. Hop öldüm.
Hmm.
Arkadaşlar benim yanıma gelen herkes ölüyor.
Ölsün tabii.
Duvarı kuruyorum.
Arkadaşlar benim birinci katım bitti.
Oo, daha önce mi benim ikinci katım bitecek şimdi.
<laughs> Demek.
Çok komik oldu.
Hmm, burada.
Kızım neredesin?
Oha. Gerçekten bayağı bir şey yapmışsın.
Baba Noel geldi.
Git Baba Noel.
Merhaba.
Bak bende de var. <laughs>
Niye ölüyoruz arkadaşlar? Ben anlamıyorum ya.
Canı istiyor.
<laughs> Cevaba bak.
Çok iyi.
Canı istiyor. Ya fakir olmaya başladım. yedi bin. Aa tamam, şimdi tekrar gideyim. Arkadaşlar çok kolay da para alınıyor. Kasılıyor yani.
Hmm.
Çok güzel de bir oyun. Çok da komik böyle.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Kafama bak.
Hayır, yardım et. Benim, sen de benim kafama bak. Ölmedin mi hala? Bana bak.
Değiş tokuş yapayım mı senle?
Allah canın az. Bekle, canın azaldı. Pardon.
Çok canım azaldı.
Aynen, pardon pardon.
Senden intikam almaya geleceğim.
Yok yok gelme. Arkadaşlar ben üçüncü katımı da bitirdim. Kapanıyor mu? Ne oluyor? Ben anlamıyorum.
Ama ben şimdi seni, senin, senin karakterini yapamayacağım. Yine değiş tokuş yapayım seninle.
Ben yaparım.
Ölür müsün?
Dışarıda da bir şey var bu arada arkadaşlar. Burada.
Hop hop hop.
Şunları alayım. Şuna bak, az bak arkadaşlar. Taktik bulmuş. Nasıl girdin?
<laughs> Merhaba camdan selamlar söylüyorum sana.
Neredesin? Allah, şunları alacağım. Aldım yanlışlıkla ya. Neyse al. Al, al, al.
Merhaba. Sen de değiş tokuş yapmaya gel.
Lan yürü git. Nasıl?
Aha öldü. <laughs> Allah.
Mesela şimdi ne olarak başlıyorum?
Ya. Kendim karakterim.
Aha.
Ne ki?
Niye öyle oluyor arkadaşlar ya?
Oha. <laughs> İki.
Artık gelemezsin. Hayda.
<laughs> Heh, teşekkürler.
Ben niye ölüyorum arkadaşlar?
Ben ablam olmak istiyorum. Ben böyle kalmak istiyorum arkadaşlar. Böyle kalmak güzelmiş.
Tamam o zaman öyle kal. İkiziz biz.
Wow. Çok iyi.
Bir dakika, kalıcı da alayım. Keşke ölmesek ama. Ha, bekle, Baba Noel'i de alayım.
Aynen.
Tipim böyle Baba Noel.
Bakın benim evim de oldu.
Lan. Heh.
Şunu da alayım.
Çok güzel bu oyun. Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. İsmini bırakacağım, yazacağım.
Çok iyiymiş.
Da dropper yok mu ya? Hadi ben sonuncu katımı yapıyorum. bir, iki, üç. Yok bir kat. Arkadaşlar bu arada bu dört katlı, ben biliyorum.
Peki şu bu ne? Ya bu ne ya?
Arkadaşlar on üç bin T L'm var ya. Of, ne kadar zenginim. <gasps> Gizem.
Ne oldu?
Bana bak. Gel dışarıya gel.
Gelemem.
Az gel gel lütfen acil.
Tamam camları koydum da.
Oha ya, çocuk ne ara bitirdi arkadaşlar.
Hı, ne oldu?
Gel gel dışarıya gel. Öldürmeyeceğim seni.
Hı, ne oldu?
Bak şimdi. Bekle.
Bana bak.
Gelsene az. Gel gel. Bir şey olmaz, kırmızı duvar. Gelemezsin, gelemezsin. Hiçbir şey. Ama gelir ya.
Ha? Ha, kutu var.
Bakın şimdi ne yapacağım. Hayır git. Git git git. <laughs> Arkadaşlar çok iyi kaçıyorum. Hayır.
Açamıyorum ya. Az açsana.
Hayır.
Paranı çalıyorum o zaman.
Çalamıyorsun ki paramı.
Çalıyorum.
Oha! Adam ne yapmış öyle?
Evet. Adamın şimdi yerine gitme.
Ama sen beni lütfen öldürme ya.
Arkadaşlar. Tamam. Az sadece bak.
Gel UFO.
Ha, şu adamı öldüreyim.
Ha? Hmm. Sonra evime girelim.
Senin yerine gitti mi?
Lan adam geldi yanıma. Öldürdü beni. Şu karşıdaki adam.
Nerede?
Evimdeydi.
Hı. Evine nasıl girdik acaba? Paramı toplayayım öyle yukarı çık.
Peki ne nasıl geldi?
Arkadaşlar <gasps> altmış, yetmiş bin T L'm var. Gizem'in yirmi dört bin. Sesim değişik gerçekten.
Kimin?
Değişik geliyorsa benim sesim arkadaşlar özür dilerim çünkü hastayım. İyileşmem için arkadaşlar videomuza like atın. Arkadaşlar dördüncü katta, en son katta yani bayağı güzel bir şey var. Söyleyeyim mi? Söylemeyeceğim.
Hayır. Ben evine geleceğim ama bir şeyler alacağım senden.
Son katı yapıyorum.
Senden bir şeyler alacağım da. Ne oldu?
Gizem gel. Gel gel gel. Acilen gel.
Geldim.
Arkadaşlar bakın burada ne diyor? yirmi bin T L U F O diyor. U F O peki ne?
UFO! Çıkar, çıkar.
Bakın. U F O süreceğim.
Hemen sürelim.
Ya Gizem sürme lütfen Gizem ya.
Tamam. Al sen sür.
Sen kendin yap. Tamam sen sür kendi evine git. Al bunu kendi evine git.
Nasıl sürüyor?
Ben de bilmiyorum vallahi. Gizem.
Aa!
Şu kılıca bak.
Dur gitme. Arkadaşlar.
Tamam mı, gittin mi?
Yok.
Nasıl yok?
<laughs>
Bastım.
Gittim.
Bastım mı? Gizem bas. U F O ile geliyorum arkadaşlar ben.
Aferin. Ya.
Kullanabilirsem.
Ya U F O ile benim evime mi geleceksin yoksa? <laughs>
Hızlı gideyim. Ha tamam.
Arkadaşlar param çok olduğu için bakın neler neler alıyorum.
Tamam, stop yapıyoruz. Ha tamam arkadaşlar ya ben çözdüm.
Aa, bakın ne var bende. Hadi gel.
Geliyorum. Tamam arkadaşlar ben çözdüm bak.
Aa, bende niye hala U F O şeyleri var?
Geldim. Stopla stopla.
E tamam gel diyorum ben.
Tamam azıcık yukarıya çık.
Öldüm.
Tamam arkadaşlar. U F O. O çocuğum.
Buradan çıkılıyor.
Neredesin Gizem?
Burada. Camları yapıyorum.
Az senin yanına geleceğim.
Lütfen beni öldürme. Ne olur beni öldürme.
Az senin yanına geleceğim. O sana bir şey.
Tamam gel de beni öldürme. Alamıyorum. Aşağı inelim o zaman.
Böyle dur U F O.
Bu kaç katlı bu arada?
Bilmiyorum, dört.
Oo, çok güzel param oldu.
Gel, gel şimdi.
Tamam geliyorum.
Neredesin?
Burada.
Gel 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 buraya gel. Gel.
Ey, elim sıkıştı galiba.
Gel.
Bekle ya. Gel.
Şimdi sana sihirbazlık yapacağım, tamam mı?
Hı hı.
Az sadece az bana bak bana.
Tamam.
Şimdi bana dikkatlice bak, tamam mı?
Tamam. Şöyle bakabilir miyim?
Aynen öyle bak.
Hı hı. Ee, tamam. Sana bir şey söyleyeceğim. Beni takip et. İstersen etme. Pardon. Yapma, yapma, yapma.
Tamam. Neredesin?
Kaçtım dışarı. <laughs> Bunu alacağım.
Hayır alamazsın ki benim U F O'mu. Ya öldüm.
Ya. Arkadaşlar bakın şuraya.
Gidemezsin.
Girdim.
Hayır.
Ama girdim içeri.
Ben de U F O'mu tekrar ışınlandırırım ki.
Ama U F O yok.
E çünkü U F O senin evinde de ondan.
Hmm.
Gel ya buraya. Ama artık benim evimde U F O.
Sen benim evimde misin?
Hı.
Ya git artık evimden lütfen.
Az bekle bekle ya, sana bir şey göstereceğim.
Kesin evimdesin.
Evet evindeyim de. Sana bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar sonuncu katı yapıyorum.
Gel gel yukarıya gel.
Hı hı. Bir de yapayım bari sana bakmayayım.
Üf ya, bug'dayım şu anda.
Tamam.
U F O'mu çıkartacağım ben de hadi.
Az gelir misin? Gelir misin? Az atla. Atla benim. Tamam şimdi seninle az bir gezmeye gideceğiz.
Hı hı.
Hayır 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 hayır.
Aa pasta.
Arkadaşlar neresi ki o? Heh. Bak burada donut var. Bekle burası değil.
Oha.
Gitmiyorum daha, gidicisin sanki de.
Aa kek var. Yok.
Sanki gidicisin böyle.
Yok sende mi? He sende öyle gözüküyor mu? Bende öyle gözükmüyor.
Azıcık yukarı çıkayım ben. Tamam arkadaşlar ya ben bunu kontrol etmesini biliyorum. Bakın. Sonra Gizem bilsin göstereceğim. Bak ne var. Bak aşağı.
Oha ne var aşağıda? Az aşağı.
İniyorum şu anda.
Aha onların üstüne gidelim.
Tamam.
Çok mutlu oldum bunları görünce. Karakter değişelim mi?
Bekle. Ne?
Karakter değişelim mi?
Hayır hayır. Ölüyorum sonra.
Hmm. Tamam.
Bekle.
Atlayayım. Sen de atla.
Atla. Tamam.
Hmm, nem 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 nem. Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel görüntü. Düşüyordum. Az şimdi Allah ev var.
Düştüm.
Eve gitmek istiyorum.
Düştüm.
Düştün mü? Aga be.
Neyse ben de geleceğim arkadaşlar.
Aynen.
Benim U F O'mu açıp geleceğim. Benim de U F O'm var. Bakın bakın. Kaç T L'm var. Geleceğim. Dandik silah bebek. Ama kurabiye kafalı olup geleceğim.
Tamam.
Öyle daha mantıklı olur ben.
Yanımızda arkadaşlar kuşumuzu da kuşumuz da var. Kuşumuzun azıcık sesi gelebilir.
Aynen.
on aboneye özel arkadaşlar bir şey göstereceğim. Siz de biliyorsunuz. Ee, öyle bir şey yapacağımı.
Ben de çok merak ettim acaba ne?
Ama ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Ben de bilmiyorum. Söylesen de. U F O'm var arkadaşlar. Şimdi U F O'mla geldim.
Bekle bekle. Şimdi bak sana söyleyeyim kontrolleri. U F O'na bin şimdi.
Bildim.
Azıcık ilerle. Heh, bekle bekle. Şimdi arkadaşlar bakın. Hover'da şu anda. Hover'da olduğu, olduğu zaman sağa sola öne arkaya gidebiliyor.
Tamam.
Up dediği zaman yukarıya çıkıyor.
Tamam.
Hatta az daha yukarıya çık. Çıkalım yukarıya.
Stop deyince biliyorum, duruyoruz.
Aynen.
Sonra down'a bastığımızda da aşağı iniyor.
Tamam.
Bekle, ilk önce hover'a, sonra down'a, sonra stop.
<laughs> Belki.
Bir basamadım. Ho işte stop olduğumuzda da böyle duruyor.
Tamam.
Şimdi uçak şey pastaya gitsene. Evin üstünde pasta.
İlk önce bir tamam.
Buna bakalım. Niye pasta var ben de bilmiyorum.
Burada mısın? Tamam. Hover'ı aldım. Bir şey bakacağım buraya.
Yok, down'a al.
Donma.
Aha.
Ben de aşağı iniyorum öyle.
Bekle bekle, pastanın üstüne gelmen lazım. Çünkü bak o onun üstüne gelemiyoruz ya. Önce hover, sonra down, stop. Hop hop hop. Tamam. Burada da kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Çok güzel bir oyundu. Tamam, atla atla boş ver gidelim. Çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Dediğim gibi ismini bırakacağım. Oyunumuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atın. Ve arkadaşlar abone olun. O sürprizi görmek için abone olun arkadaşlar.
Aynen.
on aboneye ulaşırsam sizlere göstereceğim. O zaman arkadaşlar kendinize çok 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 iyi bakın. Sınıflarda, okullarınızda ıı, maskenizi takın arkadaşlar, çıkartmayın. O zaman sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.